Bunu görmüşsünüzdür ve belki de kendiniz deneyimlemişsinizdir. Sürekli toksik ilişkiler içinde olan, geleceği olmayan bağlar kuran arkadaşlar, sağlıklarına ve mutluluklarına zarar verdiği halde sürekli talepkâr işleri seçen insanlar. Üstelik başka seçenekler de varken. Peki neden kendimize zarar veren şeyleri yapmaya devam ediyoruz? Neden bırakamıyoruz? Bunun cevabı kararlarımızı yöneten psikolojik ve davranışsal kalıpların karmaşık ağında yatıyor olabilir. Ve bu sorunun nedenlerini anlamak için iki kavrama bakabiliriz. Batık maliyet yanılgısı ve tekrar zorlaması. Öncelikle batık maliyet yanılgısını ele alalım. Bu konuyu anlamak için dağcılık örneğinden bahsedebiliriz. 3 Haziran 1995'te Jeffrey Rubin hayatı boyunca hayalini kurduğu bir hedefi gerçekleştirmek üzereydi. New England'daki en yüksek 100 zirveye tırmanmak. 99 zirveye ulaşmıştı ve sonuncusu olan Maine'deki Fort Dağı'na tırmanıyordu. Ancak hava kötüleşti ve yoğun sis bastı. Jeffrey'nin partneri geri dönmeye karar verdi ama Jeffrey devam etmeye çalıştı. Günler sonra cesedi bulundu. Görünüşe göre düşerek hayatını kaybetmişti. Burada dikkat çeken nokta şu: Jeffrey Rubin onlarca yıl boyunca bilişsel yanılgılar üzerine çalışan uluslararası üne sahip bir akademisyendi. Batık maliyet yanılgısı onun uzmanlık alanlarından biriydi. Buna rağmen irrasyonel davranışların insanı nasıl etkilediğini derinlemesine bilmesine karşın bırakmayı başaramadı. O da bu yanılgıya yenik düştü. Bir şeye ne kadar çok yatırım yaparsak o kadar bağlı ve adanmış hissederiz, bırakmak o kadar zorlaşır. Batık maliyet yanılgısı kafanızdaki "bu kadar emek verdin, şimdi bırakamazsın" diye fısıldayan sestir. Zararlı bir ilişkiyi, işi ya da alışkanlığı sadece içine koyduğunuz zaman emek ya da kaynaklar yüzünden sürdürdüğünüzde ortaya çıkar. Geçmişteki çabalarınız uğruna geleceğinizi feda etmek gibidir. Bu yanılgı hepimizin başına gelir ve yapabileceğimiz en iyi şey bunun farkında olmaya çalışmaktır. Ancak eğer kendinizi sürekli travmatik olayların ve toksik ilişkilerin içinde buluyorsanız psikoloji başka bir açıklama sunabilir. Tekrar zorlaması. Tekrar zorlaması, Freud'un ortaya attığı bir kavramdır. Bu, bilinçsizce davranış kalıplarını tekrarladığınız, genellikle geçmişte yaşanan travma ya da sıkıntıya bağlı bir olgudur. Örneğin insanlar tüm acıya rağmen sürekli sorunlu partnerlerle kötü ilişkiler yaşamaya devam ederler. Kendilerini tekrar tekrar benzer durumlara çekilirken bulurlar. Bunun nedeni acı çekmeyi istemeleri değildir. Çoğu zaman bu durum duygusal ihmalin erken deneyimlerinden kaynaklanabilir. Belki ebeveynlerinden, belki de ilk ilişkilerinden. Bu bilinçsiz bir şekilde kendi geçmiş hikayelerini yeniden yazma, anlamlandırma ve kapatma çabasıdır. Ama bu kez bir kontrol duygusuyla. Bir diğer örnek, sağlığına ve mutluluğuna zarar verdiği halde sürekli talepkar işler seçen bir kişidir. Yüzeyde bu, başarı ya da maddi güvence arayışı gibi görünebilir. Ancak derinlerde sevgiyi ve ilgiyi hak etmek için sıkıntı çekilmesi gerektiği inancını yansıtabilir. Bu da genellikle erken yaşam deneyimlerini, yani sevgi ve dikkatin aşırı başarı koşuluna bağlı olduğu bir geçmişi yansıtır. Tekrar zorlaması, zihnimizin geçmişimiz üzerinde bir hakimiyet kurma girişimidir. Bu senaryoları tekrar tekrar yaşayarak farklı bir sonuç elde etmeye, bir şeyleri düzeltmeye ya da iyileştirmeye çalışıyoruz.
Ancak çoğu zaman sadece acıyı pekiştiririz. Kaçılması neredeyse imkansız görünen bir döngüde sıkışıp kalırız. Bu nedenle kendimizi bizi inciten şeyleri yapmaya devam ederken buluyoruz. Sorun şu ki genellikle bir tekrar zorlama döngüsünde olduğumuzu fark etmiyoruz. Kendi hikayemizi aktif olarak kontrol etmek yerine bilinçaltımız toksik insanlardan iyileşmemizi sağlamalarını veya geçmişte bir başkasının verdiği zararı telafi etmelerini bekliyor olabilir. Bu beklenti bizi bu durumdan uzaklaşmaktan alıkoyar ve aynı kısır döngüye karşı savunmasız bırakır.